S Sport ekranlarına hoş geldiniz değerli basketbol severler. Denver Nuggets, Sacramento Kings'le karşı karşıya. Aaron Gordon'un pası Michael Porter Jr. harika pas, blok geldi orada, hızlı başladık. Ama Russell Westbrook isabeti buldu, yine de blok biraz boşa gitti. Westbrook harika bir pas pot altına, Jamal Murray bitirdi. De'Aaron Fox. Jamal Murray var karşısında, ondan da güzel bir pas. Doug McDermott bitirdi. Denver uyuyakaldı savunmada. Westbrook Jokic'in açtığı alana girdi. Dışarı çıkardı şimdi. 3 sayılık atış. Jamal Murray isabeti buldu. Denver iyi başladı maça. Şimdi DeRozan. Bir orta mesafe daha. Bu kez çok kötü attı.
Oy! Elinden kaydı herhalde çünkü en sevdiği atışı.
Jamal Murray alley-oop pas, Aaron Gordon bitirdi. Sabonis yardım gelmişti Denver savunmasından. De'Aaron Fox.
De'Aaron Fox bir kurşun döktürse iyi olacak bir molaya falan gidip.
Yani
İkidir çemberi vuramıyor.
Jokic'ten yine bir lob pas. Aaron Gordon yine aldı ve kolayca smaçladı. Yani bu Aaron Gordon'a lob paslar, aşırtma paslar birincil hücum tehdidi Denver'ın ve şu ana kadar inanılmaz işliyor.
Sacramento hücumda ne yapıyor onu anlamak ve De'Aaron Fox ne yapıyor onu anlamak mümkün değil.
De'Aaron Fox bir top kaybı daha gelmek üzereydi.
Gene saçma zaman bir pas verdi.
Malik Monk çok ihtiyacı vardı Sacramento'nun. Yani laneti bozdu sonunda Malik Monk. Jokic'in alıyor pası Aaron Gordon. Yani yok etti şu ana kadar Sacramento'yu. Onu açıkça söyleyebiliriz sanırım. Bu arada Sacramento savunmasından bir uyanış hamlesi geldi. Sabonis'in pası Keon Ellis pot altında bitiriyor. 28-11 ama çok hızlı geldi Denver. Peyton Watson blok geldi.
Oho!
Toby Jones. 3 sayılık atış. Malik Monk havaya sokacaktı bu üçlük Sacramento'yu. İsabet olmasa da hücum reboundu.
Keon Ellis aldı.
Jae Crowder pot altına. İyi savunma Strawther'dan. Sabonis yine de bitirmeyi başardı. Jokic yüksek posta aldı. Sabonis var sırtında. Nikola Jokic Strawther'ı buldu. Strawther pot altında isabeti çıkardı.
Son 3-4 maçtır.
Domantas Sabonis. Jokic karşısında Sabonis. Boyalı alanda Sabonis gitti. Boyalı alanda isabeti de buldu. De'Aaron Fox tepede kullanmadı üçlü. Tekrar Sabonis'e. Sabonis Jokic'le birebiri kovalayacak yine.
Çok
Domantas Sabonis. Faul bekliyor.
çok güzel gitti.
Nikola Jokic. Köşeye pas. Peyton Watson 3 sayılık atış isabetli.
Bu arada top kaybı Denver'dan. Keon Ellis. Ellis gitti potaya. Turnike isabetli, bir de faul var.
Basketbol. Şimdi Jamal Murray faul olmadığı görüşünde.
Murray kullandı o eşleşmeyi. Atışı kısa kaldı. De'Aaron Fox aldı reboundu.
Yalnız Jamal Murray eğer McDermott'u bile geçemiyorsa işte aha işte aradıkları.
3 sayılık atış isabetli. Doug McDermott'tan fark 17'ye indi. Mike Malone da ikinci çeyreğin başında molayı isteyen taraf. Julian Strawther. DeAndre Jordan'ın perdesi var. Julian Strawther gitti potaya.
Oy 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 oy.
İsabeti buldu.
Ne yaptı?
Julian Strawther temasa rağmen orada yıkılmadı, isabeti buldu.
Yalnız çembere gitmek tabii Sabonis varken de yokken de pek
McDermott açtı muslukları McDermott. En iyi yaptığı işi yapmaya başladı. Fark 16 sayı. Malik Monk. Malik Monk Sabonis'i buldu. Sabonis basket faul.
ortaya kat konusunda bu iki takım da çok mahirdir. Karşıtı örneklerinde görüyoruz. Yine ortaya çok iyi bir kat. Oy!
Julian Strawther turnike kaçtı.
Oho! Aa! Ya
Acayip sıyrılmıştı. Hızlı hücumda Sacramento smaçla bitirdi orada Malik Monk.
yalnız basketbolda dünyanın en ilginç sekanslarından biri. Muazzam sıyrılıp potaya giden ve bitiremeyen iki isim. En sonunda Monk bu işi noktayı koydu.
Harika bir kenar oyunu vurdu Michael Porter Jr. Westbrook'tan aldığı pası bitirdi. Bir de faul var. Michael Porter Jr. topu da kaybetti orada.
Keon Ellis yine elini soktu topa.
Uyandı Sacramento savunması. DeRozan'dan pas, bir de top kaybı. Neler oluyor maçta? Michael Porter Jr.'ın pası. Russell Westbrook bitirdi pozisyonu. Farkı 12'ye çıkardı.
Yani bu maçtaki bitiricilik, yani skordan pek de anlamıyorsunuz ama çok ciddi bir bitiricilik sorunu var maçta.
DeMar DeRozan'dan basket faul. Farkı tek haneye indirme şansı şimdi Sacramento Kings için. DeRozan da devrede. Russell Westbrook. Westbrook, Jokic. Jokic'in pası Jamal Murray.
Çok güzel.
Top çalma Keon Ellis'ten.
Ama Keon Ellis'in eller durmuyor ki.
Malik Monk gitti potaya, isabeti buldu. Fark 7 sayı.
Keon Ellis girdiğinden beri çıkmadı ve savunmada gerçekten çok önemli hamleler yaptı.
Michael Porter Jr. Jokic'i arada buldu. Nikola Jokic. Nikola Jokic harika döndü.
Oo.
Turnikesi de isabetli.
Onun da uyanma vakti geldi galiba.
Aaron Gordon şimdi istediği eşleşmeyi buldu. DeRozan hücum faul yaptırmak istedi ama hakemler oralı değil. Aaron Gordon 16. sayısı.
Maçın başında bunu bol bol görmüştük. Geri döner ya.
Blok geldi Nikola Jokic'ten. Topu geri almaya çalışıyor Nikola Jokic.
Aldı da.
Alır almaz uzun bir pas yolladı Michael Porter Jr.
Oo.
Eurostep isabetle geldi.
Yalnız
De'Aaron Fox. Gitti potaya De'Aaron Fox. Turnikesi başarılı. Aaron Gordon orada zorladı De'Aaron Fox. Farkı 10 sayıya indirdi.
Nikola Jokic. Jokic'ten harika pas yine. Russell Westbrook isabeti buldu. Jamal Murray orada ufak bir yardım geldi. Çok kötü pas Jamal Murray'den. Şimdi hızlı hücumda Sacramento. Doug McDermott 3 sayılık atış isabetli.
Daha devrede 150 sayıya gidiyoruz yani.
Nikola Jokic. İki takım da çok hızlı gelmeye devam ediyorlar.
Maçta 1-2 kişi dışında savunma yapmaya niyeti olan bile yok.
Oo, kaçırdı smacı.
Oyo!
Domantas Sabonis, acayip bir şey geliyordu.
Faulle durdu.
İnanılmaz bir şey geliyordu yani. Domantas Sabonis'ten çok da beklemezsiniz bunu. DeMar DeRozan. DeRozan kullanmadı orta mesafesini. De'Aaron Fox'un üçlü isabetli. Fox sadece 4 sayı. Sabonis. Malik Monk. 3 sayılık atış Malik Monk'tan isabetli. Şansı yaver gitti Malik Monk'un. 78-76. Nikola Jokic. Russell Westbrook. Westbrook boyalı alanda. Alley-oop pası Aaron Gordon bitirdi. Dunker spotta yine bomboştu. Yine sayıyı buldu Aaron Gordon.
Aaron Gordon'un günü aslında ama diğer...
Malik Monk da harika gitti ve turnikeyi buldu.
Çok kötü bir şey.
Malik Monk üçlük isabetli, Sacramento öne geçiyor.
Ve
23 sayıdan geri geldi Sacramento. De'Aaron Fox gitti potaya. Turnike kaçtı. Rebound Sabonis'te. Sabonis başladı. Farkı 3 sayıya çıkardı Sacramento.
seyirciler de ayaklandı. Herkes mutlu. Denver'da olan biteni sadece izlemekle yetiniyor. Şimdi bir Jokic zamanı.
Malik Monk orta mesafesi isabetli. Denver savunması çökmüş durumda adeta. Farkı 5'e çıkardı Sacramento. Mike Malone 3. çeyrekte ikinci molasını istemek zorunda kaldı.
Denver savunması çökmüş dedin ama Denver savunması zaten çökmüştü. Galiba üzerine toprak atılmaya başlandı.
Russell Westbrook. Westbrook potaya gitti. Pas Aaron Gordon'a. Gordon smaçla bitirdi hücumu. Şimdi Aaron Gordon. Michael Porter Jr. tepede aldı. Potaya gitti Michael Porter Jr. Fake'ine cevap aldı. İki oyuncuyu zıplattı orada Sacramento savunmasında. Sacramento'da hızlı gelmeye çalışıyor Malik Monk. DeMar DeRozan boyalı alanda. DeRozan Gordon'a rağmen isabeti bulamadı. Kendi reboundunu aldı. Harika bir pas DeMar DeRozan'dan. Malik Monk'un üçlü isabetli. Sacramento tekrar öne geçiyor. 87-87'ye gelmişti skor. 90-87 Sacramento önde, top kaybı Denver'dan.
Bir de top çalma.
Gitti potaya Sabonis, turnikesine isabetli. Fark tekrar 5 sayı.
Malik Monk Sabonis'i buldu. Domantas Sabonis.
Artık o biter. Yalnız yine bir tane penetre ortaya giren bir oyuncu ve boş atılan bir atış. Hiç değişmiyor bu senaryo Denver savunmasında.
Nikola Jokic. Sabonis var sırtında. Jokic Sabonis'e rağmen isabeti buldu. Bir de faul var.
Yok işte 12'de 4 ile kabus bir gün geçiriyor gerçekten.
Malik Monk köşeyi buldu. Ekstra pas. Keon Ellis üçlük isabetli.
İsabetli.
Keon Ellis farkı 7'ye çıkardı.
Keon Ellis de kenardan gelip o kadar büyük fark yarattı ki bugün.
Nikola Jokic.
Yok işte triple double yaptı. 11 sayı, 11 rebound, 10 asist.
Jokic. Keon Ellis yine oralarda. Strawther araya girdi aldı. Turnikesi de isabetli. Julian Strawther da kenardan gelerek 11 sayı buldu. Onun da katkısı oldukça değerliydi Denver'da. Nikola Jokic. Sabonis var karşısında. Russell Westbrook şimdi. Westbrook Jokic'i buldu. Nikola Jokic isabeti çıkardı. Westbrook da 8. asistini yaptı böylece. De'Aaron Fox. 2'ye 1 isteyecek Sacramento. De'Aaron Fox. Yine çok kolay turnike buldu. DeAndre Jordan. Julian Strawther. Strawther gitti potaya. Turnikesi isabetli. Farkı 5'e indirdi Julian Strawther. Doug McDermott. 3 sayılık atış isabetli.
Çok, çok güzel. Yalnız çok güzel yaptılar bu oyunu ya.
Doug.
Nokta şutörü boşa çıkarmak için basit ama etkili bir oyun.
Jamal Murray topu oyuna soktu. Şimdi Peyton Watson. Watson Fox araya girmek üzereydi. Jamal Murray, Keon Ellis karşısında Jamal Murray. Çok kritik üçlük. Jamal Murray topu getiriyor Denver'da. Jamal Murray iyi sıyrıldı. Üçlük isabetli Jamal Murray'den. Jamal Murray. İkili sıkıştırma vardı ona. Çok iyi çıktı Denver hücumu ikili sıkıştırmadan. Jordan'ın pası da güzel.
Aa!
Smudge'ı kaçırdı Peyton Watson. Watson bıraktı.
Oy!
DeAndre Jordan! Bizi 2012'ye ışınlayacaktı ama Smudge'ı kaçırdı.
Yani çıktılar da işte biraz bir çok kısa bir dönem Jamal Murray. Westbrook, şimdi Westbrook başrolde olduğu zaman bunlara da katlanmak zor.
Sabonis turnikesi isabetli.
Evet.
Ayaklandırdı Golden One Center'ı. Sabonis farkı 8 sayıya çıkarıyor. Westbrook'un top kaybı çok pahalıya mal oldu Denver'a.
Ya başrolde Westbrook varsa, ana karar verici Westbrook'sa bunlara katlanmak zorundasınız. Bu arada bu maç hala ortada. Çok ciddi süre var çünkü. Denver'da pek o çaba var mı ama ve bu alan savunması da hiçbir işe yaramıyor. Yani alan savunması onda ama hiçbir işe yaramıyor ki bu alan savunması.
Keon Ellis boş üçlüğü kaçırdı. Rebound Denver'da. Westbrook'un pası Jamal Murray çok kritik isabetli. Jamal Murray.
Sabonis. Malik Monk bu kez üçlük denemedi. Tepeye çıkardı. Sabonis isabetli.
Sabonis!
Domantas Sabonis.
Fason Jokic bugün orijinalinden daha iyi.
Jamal Murray Jokic'ten perdeyi aldı. Murray. Tekrar Jokic. Jokic döndü. Harika bir pas.
Daha bir pas.
Pot altında Russell Westbrook. De'Aaron Fox. Şimdi orta mesafede DeRozan kaçırdı. Rebound Denver'da. Nasıl kaçırdı DeRozan onu? Çok da kolay bir şuttu onun adına.
Ama bugün neler neler oluyor, bu da çok şaşırtmadı belki de.
Üçlük Aaron Gordon! Aaron Gordon!
<laughs> Ya bazı günler vardır ve anlam veremezsiniz olan bitene. Bu da onlardan biri. Bugün Aaron Gordon'un günü, üçlüğü de attı. Hem de el üstü.
Fark 12 üçlük seri Denver'dan. Sabonis'in pası, top kaybı.
Michael Porter Jr. çok güzel gördü orayı.
Jamal Murray Denver için öne geçme şansı. 12 üçlük bir serisi var Denver'ın. Bir anda momentum tamamen Denver'a döndü. Murray'nin pası Nikola Jokic ters eşleşmeyi de buldu. Jokic dışarı çıkardı. Westbrook tekrar Jokic bomboş. Jokic isabeti buldu. Denver Nuggets öne geçiyor.
İnanılmaz. 14 üçlük bir seri.
Denver Nuggets öne geçiyor. 123-122. De'Aaron Fox. De'Aaron Fox boyalı alanda isabeti buldu De'Aaron Fox. Jamal Murray. Murray bomboş kaldı. İsabeti buldu Jamal Murray. Çok çabuk cevap verdi Denver.
Hemen Fox'a yanıt verdi. Fox'un üzerine giderek.
Malik Monk Fox'ı buldu. Fox 3 sayılık atış. İsabetli! De'Aaron Fox!
<laughs> O da korkunç bir ilk yarıdan sonra maç sonunda sahne alıyor.
Burası benim yerim dedi Fox. Jokic cevap geldi!
Jokic! Ya!
Üst üste üçlükler!
<laughs>
Nikola Jokic!
Maç boyunca hiç atamamıştı. 5'te 0'da en kritik yerde attı.
Malik Monk. Harika bir maç sonu bizi bekliyor. DeMar DeRozan gitti potaya, DeRozan!
Smaç.
Smaçla bitirdi.
Yaz maç topu da smaç olmaz ki ya.
Yaşlı kurt smaçla bitirdi.
Ya çok keyifli maç sonu, çok gitgelli. Ama bu maçı da çok özetleyen bir şey var. Maç topunda smaç, maç topunda dümdüz penetreyle smaç oldu. Bu maçtaki savunma standartını da anlatıyor.
Jokic şimdi Murray'i buldu.
Jamal
Jamal Murray. Perdeyi aldı Jokic'ten. Murray tekrar Jokic. Tekrar Murray. Bu ikili aralarında paslaşıyor. Jamal Murray!
Murray!
Jamal Murray yalnız ciddi bir sürede bıraktı.
Yalnız son 1,5 dakikada Karşılıklı dörder basket atıldı kaçırmadan.
İnanılmaz bir maç sonu oldu. Kimse hata yapmıyor hücumda. Savunmalar da biraz o imkanı sağladılar açıkçası. Çok sert savunmalar yine görmedik.
Aynen.
Malik Monk. De'Aaron Fox. De'Aaron Fox. Verdi pası Sabonis. DeRozan'ı buldu.
Aa, topu düşürdü.
DeRozan elinden kaçırdı. DeRozan! Oh, kaçırdı DeRozan.
Aa! Aa!
DeRozan elinden kaçırdı topu başlangıçta. Yine de fena bir pozisyon bulmadı. Orada topu kurtarmayı başardı ama atışı isabetli değil. Denver Nuggets.
Elinden düşürmesi ama dümdüz gene smaç yapacaktı.
Denver Nuggets 130-129 kazanmayı başarıyor mücadeleyi.